Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Konutta yeni rakamlar açıklandı. Peki neler söylüyor bu rakamlar? Konuşacağız. Habertürk nokta com Emlak Editörü Ahmet Hamdi Girgin ile. Hoş geldin Hamdi.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi önce e, satışlardan başlayalım mı? E, satış rakamlarında ne var?
Olur.
Bir yükseliş vardı en son bıraktığımızda. Hala yükseliş sürüyor mu?
Evet. Trend sürüyor Helin. Yükseliş trendi. Ee, geçtiğimiz yıla göre daha yüksek. Geçtiğimiz yılın da son aylarında zaten yüksek satışlar görmüştük.
Hı hı.
Ee, şimdi mart ayında yüz on bin sekiz yüz civarında bir satış var. Geçen yılın aynı ayına göre yüzde beşlik bir artış söz konusu. Ee, üç aylık döneme baktığımızda bu daha önemli. Ee, ilk çeyrekte yüzde yirmilik bir artış var geçen yılın aynı dönemine göre.
Hı hı.
Ee, bu üç aylık dönem en yüksek e, ikinci ilk çeyrek satışı olarak bu arada kayıtlara geçiyor ve e, en yüksekte iki bin yirmide, biliyorsun daha önce de burada konuştuk. iki bin yirmide konut kampanyaları vardı.
Kampanyası.
Çok uygun faizlerle vatandaşlar ev sahibi olmuştu.
Bu Covid dönemindeki.
E, ona çok yakın bir rakam olması tabii ki çarpıcı bir şey. İnsanların e, konut alımına yöneldiğini çok açık artık bir şekilde görebiliyoruz.
O dönem hadi şey vardı, hani kredi imkanları çok ciddiydi, çok uygundu ama şu anda öyle bir ortam da yok.
Evet, çok çok uygundu.
Hani bu satışlar neden böyle artıyor tabii o kısmı da şimdi mi konuşuruz yoksa biraz daha özetlemek ister misin bilemedim.
Yok. Yok, konuşabiliriz çünkü şey... E,
Yani kredili satış rakamlarını da bu esnada sormuş olayım tabii sana. Hani yüksek ama.
tabii evet evet. E, kredide de artış görüyoruz geçen yıllara göre. Geçen yıla göre diyeyim. E, yüzde on altı virgül dördü kredi satış olmuş.
Hı hı.
Bu da Mayıs iki bin yirmi üçten beri en yüksek oran olarak. E, Mayıs iki bin yirmi üçte böyle bir faiz oranı yoktu. Ona rağmen hani o oran yakalanmış.
Hı hı. Daha e, düşüktü değil mi?
E, tabii tabii.
Mayıs iki bin yirmi üçte daha düşüktü. Şu an daha yüksek olmasına rağmen o rakamı yakalamış.
Evet, daha düşüktü. Hı hı. E, neden alınıyor sorusuna gelebiliriz buradan.
Evet, neden?
E, neden alınıyor? Çünkü ihtiyaç elin bu konut. Yani insanlar kira ödemek istemiyorlar.
Hı hı.
Zaten ev sahipliği oranı düşüyor Türkiye'de. E, birikmiş bir talep söz konusu ve e, artık fiyatların da artmadığını, fiyatlara da geleceğiz. Fiyatların da artmadığını görüyor vatandaşlar. E, işte mevduat faizinden gelirini arttırmış olabiliyor, elindeki parayı arttırmış olabiliyor. İşte daha önceki evini satıp üzerine biraz koyup alabiliyor. Tabii bunlar da onun içine geçerli. Sen evini alıp sattıysan iki tane satış gerçekleşmiş oluyor. Hani onu da söyleyelim. Çoğu zaten ikinci el satışların. Onu da belirtelim.
Hı hı.
Ee, ihtiyaç var yani insanların konut alması gerekiyor ve geçen yıl oldukça düşüktü bu dönemlerde satışlar ve e, artık ne olursa olsun işte üçüne beşine bakmayalım.
Hı hı.
Gerekirse yüksek faizli alalım.
Hı hı.
E, zaten faizlerin de yükseldiğini gördük. üç buçuk puanlık bir artış oldu.
Evet, bugün.
Belki de bu e, kredi alanlar şanslı duruma gelmiş oldu. Yani yakın zamanda tekrar oraya düşer mi bilmiyorum.
Hı hı.
Bu konut kredilerine de muhakkak ki yansıyacak.
Evet.
E, tabii ki bunu tahmin edip de almamıştır vatandaşlar ama hani şey oluyor.
Ya şey de var ya.
Ben bunu alırım şimdi, sonra e, başka kredi onu düzenlerim diye düşünenler olabiliyor.
Belki buradan işte biraz, e, fiyatına da pas atarak da sormuş olayım sana ama bir de şey beklentisi var uzun süredir aslında bu piyasada faizler düşecek.
Hı hı, evet.
Faiz düştüğünde konut fiyatları artacak. Dolayısıyla ben şimdi fiyatlar artmadan alayım mantığıyla yaklaşanların olduğunu da biliyoruz. E, burada hem belki hani işte fiyatlarla ilgili bir şeyler söylemek istersin, fiyatlar ne oldu kısmını söylemek istersin.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir de şunu da merak ediyorum açıkçası, şu an konut alanlar hakikaten hani böyle içinde oturacakları evleri mi alıyorlar yoksa biraz daha yatırımlık mı alıyorlar?
Eee, hem ikinci el olması biraz aslında daha ihtiyaca yönelik olduğunu düşündürüyor. Eee, tabii ki yatırım için alan da vardır. Bunu biz tespit etmemiz imkansız.
Hı hı.
Hani sadece piyasaya bakarak konuşabiliriz. Muhakkak vardır ama e, ben etrafımda da gözlemliyorum artık. E, ilanlara da bakıp da görebiliyorsunuz. İşte ne bileyim işte İstanbul'da üç milyon dört milyon civarındaki evler, beş milyon civarındaki evler daha hızlı bir şekilde artık satılıyor. Piyasanın oraya geldiğinde artık vatandaşlar kabul ediyor.
Hı hı. Yüksek görmüyor insanlar artık.
Evet, işte örnek veriyorum, e, Ocak ayında memur e, çift zam almış oluyor. İşte biz artık diyor bu kredinin altına girebiliriz. Hani neredeyse geçen yılda buna benzer fiyatlar vardı bakarsak. E, o zaman örnek veriyorum elli bin giriyordu eve. Şimdi altmış bin yetmiş bin giriyor. Biraz daha riski göze alıp e, kısıp işte kira vereceğime ben e, biraz kredi öderim.
Hı hı.
Birkaç yıl zorluk çekerim. Ondan sonra en azından ev sahibi olmuş olurum. Başka türlü çünkü ev sahibi olmak pek mümkün görünmüyor. E, bunları düşünüp alıyor bence vatandaşlar. E, tabii ki yatırım için alan da vardır ama dediğim gibi onu tespit etmek mümkün değil. E, bu daha çok sıfır evlerde görebiliriz. Sıfır evlerinde o kadar yükselmediğini gördüğümüz için satışlarının ben daha çok ihtiyaç için alındığını düşünüyorum.
Hı.
Dediğim gibi etrafımda da görüyorum artık insanlar yavaş yavaş. E, çünkü şöyle hani hiç yatırım olmayan vatandaşların tabii ki bunlara ulaşması kolay değil ama dediğim gibi birisinin bir milyonu var. Geçen yıldan beri tutuyor onu mevduatta.
Hı hı.
Bu para yükseldi. Bir buçuk milyon oldu. İşte dediğim gibi maaşı artıyor.
Peşinat yapıyor, alıyor.
O bir şekilde çok büyük bir ülkeyiz biz yani. İlla ki bazı insanların o standardı oraya gelmiş oluyor ve o konutlara ulaşabiliyorlar.
Arabasını satıp alanlar olabiliyor maalesef.
Evet, arabasını değerlenmiş oluyor, onu satıyor.
Çünkü araba fiyatları da artık az değil baktığımızda.
Tabii tabii. Yani köyde tarlasını satıyor, arsasını satıyor. Yani dediğim gibi çok büyük bir nüfustan söz ettiğimiz için bir şekilde bunlar buraya geliyor.
Hı hı.
En kriz olduğu dediğimiz dönemlerde bile belli sayıda konut satılıyordu zaten. Ben şimdi bu yükselişi biraz ona bağlıyorum. E, dediğin de tabii ki oldu. Fiyatlar artar mı acaba korkusu diye. Yani tekrar yeri gelmişken söyleyeyim, daha önceki programlarda da söyledim. E, sosyal medyada özellikle bazı haber sitelerinde çok görüyorum işte. Sürekli böyle şişiriyorlar.
Evet, evet.
Olmayan bir şey işte yok sıfır bilmem kaçtan faiz kampanyası gelecek diye.
Ya ben şeyi hatırlıyorum, geçen bir senedir hani kampanya, e, sürekli konuşuluyor ama hala o kampanya gelemedi.
Evet, çok konuşuyoruz biz. Hı hı. İki senedir falan aynı şeyi konuşuyor. Yok çünkü öyle bir şey yani.
Hani.
Şu anki ekonomik programın işleyişine çok ters bir şey o.
Ters değil mi?
Yani
Yapılmak istenenin dışında bir şey olur yani böyle bir şey olsa.
ya evet milyonlarca belki milyarlarca liralık bir pazarın bir anda fiyatların yükselmesi çok basit bir şekilde enflasyonu artıracaktır. Şimdi enflasyonun düşürülmeye çalışıldığı bir ortamda bunu yapmak yani ak dediğine kara demek olmuş oluyor. Mantıksız yani. Onların da vatandaşların artık bunlara yani kanmamasını tavsiye ediyorum. E, tabii ki olabilir kampanyalar ama o ne bileyim işte sıfır altmış dokuzlar yetmiş dokuzlar yazılıyor.
Hı hı.
Ya faizin
Yani o iki bin yirmideki gibi bir kampanya yakın zamanda görmemiz çok mümkün değil gibi.
ya böyle bir ekonomide çok mantıksız yani bu matematiksel olarak, rasyonel olarak mümkün görünmeyen bir şey. Yani bunlara kanıp da böyle panik yapmak da doğru değil. E, fiyatlar artmıyor. Ona da hemen buradan bağlayacağım.
Hı hı, fiyatları da geçelim.
E, ama görüyoruz işte öyle çok arttıran ilanlar koyup onlara da böyle kanmak da doğru değil.
Evet.
Öyle bir şey de yok piyasada yani o kadar da panik olunacak hani konut alacak kişiler için de hem satan hem alan için bunu biraz farkında olmak lazım.
Hı hı.
Satacak kişi de bu haberlerin böyle hani gazına gelmeyip amiyane tabirle fiyatları arttırmasına gerek yok.
Değil mi? Biri beş yapmasına gerek yok.
Evet zaten satılamıyor. Kendileri de görüyor bir zamanla. Alıcıların da bunu aa bak hemen artacak diyerek böyle panik yapması gerekiyor.
Gördüklerini alıp.
Onu artık biraz daha o piyasanın ılımlı, mantıklı, çok böyle artan azalan bir yere gelmemesi lazım.
Hı hı.
Fiyatları bağlayayım hemen buradan. Ee, önceki aya göre yüzde ikilik bir artış görüyoruz konut fiyat endeksinde. Ee, ama bu enflasyonun altında bir artış yine. Yıllıkta yüzde otuz iki virgül üçlük nominal artış görüyoruz ama işte enflasyonla bağlayınca reel olarak yüzde dört virgül ikilik düşüş görüyoruz ve bu on dört aydır böyle sürüyor. on dört aydır yıllık enflasyon karşısında yıllık konut fiyatlarının artışı geride.
Hı hı. Aşağıda kalıyor.
Evet, yani buradan da artık hani fiyatların öyle artmadığını görüyoruz. O yüzden söylüyorum.
Görüyoruz.
Biraz artık o piyasa belirli bir yere geldi.
Bir dengeyi bul-, buluyor gibi yani, değil mi?
Böyle hı, o panik yapmanın çok ben alemi olduğunu düşünmüyorum. Var kötü niyetli kişiler belki. Adam bir tane ev var sırf onu satmak için bile gidip haber çıkarıyor. üçe değil dörde satayım diye. Yani düşüncesizce ve kötü niyetli bir şey bu. Bunlara kanmamak lazım diye söylemek istiyorum.
Hı hı. Dolar bazında baktığımızda durum ne?
Evet. E, onu da inceledik. Bir haberimiz var e, Habertürk nokta com'da.
Evet.
İncelemelerini tavsiye ederim izleyenlere de.
Evet.
Yani bir kafalarında, evet grafiklerimiz, tablolarımız da var.
Grafik de var böyle bir.
E, kafalarında bir şey oluşması açısından. Şimdi e, bir çeyreklik olarak baktık. E, artık çeyreklik olarak açıklıyor biliyorsun fiyatları Merkez Bankası.
Evet.
E, bir çeyreklik olarak baktık. Bir zirveden bugüne nereye gelmişe baktık. Bir de e, şey iki bin on yılından beri açıklanıyor bu endeks.
Hı hı.
Oradaki fiyatlarla karşılaştırdık. Oradaki sonuçları da söyleyeyim Helin. E, iki bin yirmi dördün son çeyreğinden iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine, yani bugüne diyelim. E, Türkiye ortalamasında dolar olarak iki dolarlık bir düşüş var. Yani yatay kalmış diyebiliriz.
Metrekaresinde.
Evet, metrekare bazında çok minik bir oynama var. E, İstanbul yüzde beş artmış dolar bazında.
Hı.
Bir çeyrekte. E, İzmir gerilemiş. Bu üç büyük şehir ve Türkiye ortalamasının içinde sadece İzmir'de düşüş görüyoruz. yüzde bir virgül dokuzluk bir düşüş var. E, bin yüz yetmiş beş dolardan bin yüz elli üç dolara düşmüş. E, İstanbul'un ortalaması da bin altı yüz yediden bin altı yüz seksen yedi dolara çıkmış. E, Ankara'da da yine yükseliş görüyoruz. E, sekiz yüz altmış iki dolardan dokuz yüz on dokuz dolara çıkmış. yüzde altı virgül altılık bir yükseliş var.
Hı hı.
Ee, Ankara'da son üst üste iki çeyrekte de zirve fiyatı ulaşılmış durumda.
Yükseliyor.
Yani en yüksek Ankara tarihinin bu açıklanan fiyatlarla dolar bazında hesaplarsak en yüksek dönemi yaşanıyor şu an Ankara'da emlak konut fiyatlarının.
Hı.
E, dokuz yüz on dokuz dolar şu an seyreden fiyat. Ama iki bin ondan bu yana baktığımızda da ne görüyoruz?
Hı hı.
E, iki bin ondan beri Türkiye ortalaması yüzde elli altı artmış dolar bazında fiyatlar, konut fiyatları. İstanbul'da altmış bir virgül sekiz artmış. En yüksek artışın İzmir'de olduğunu görüyoruz.
Öyle mi?
Yani eğer dolar bazında bakarsak yatırım yaptıysanız en çok İzmir'de konut aldıysanız kazanmış oluyorsunuz, kârdasınız.
Kârdasınız.
yüzde yetmiş iki buçuk burada artış. Ee, Ankara'yı dedik son iki aydır, son iki çeyrektir zirvede diye ama on, iki bin ondan beri baktığımızda ise şunu görüyoruz. En az artan bu dört kalem içerisinde Ankara olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Orada da yüzde kırk dokuz virgül ikilik bir artış var. Tabii ki yine düşük bir artış değil ama Türkiye ortalaması yüzde elli altı, Türkiye ortalamasının altında bir artış gerçekleşmiş.
Hı hı. Bu Ankara'daki artış biraz deprem sonrası etki mi?
Onun da etkisi var. E, doyum da oluyor. Yani şimdi İstanbul bin altı yüz seksen yediye gelmiş artık.
Değil mi? Daha nereye kadar gidecek?
bin yedi yüzlere gelmiş. İşte evet, evet onun da etkisi var.
Toprak da kalmadı ya artık İstanbul'da çok yeni yer yapacak.
İşte İzmir'de bin yüz ellilere gelmiş, bin yüzlere gelmiş diyelim.
Hı hı.
Ee, Ankara bunun altındaydı şimdi. sekiz yüz altmış ikiden dokuz yüz on dokuza gelmiş.
Hı hı. Hı.
Sonuçta Ankara'da en büyük şehirlerimiz arasında başkentimiz.
Hı hı. Kesinlikle başkentimiz.
Ee, o da böyle onun dengesi de sağlanıyor. Tabii ki bunlar oynar düşer ama e, bu durumda e, dolar bazında da bunları söyleyebiliriz.
Hı hı. E kiraları da sorayım yani şimdi kiralar.
Kiralar da Helin yine işte konut fiyatlarıyla beraber hareket ediyor.
Herhalde şu an böyle İstanbul için baktığımızda iki artı bir yirmi beş otuz civarını çok böyle hani normal görüyoruz hani.
Evet, maalesef.
Hani o yirmi beş otuzun altında çok büyük bir ev yok gibi görünüyor şu an.
E, merkezlere bakarsak oralarda hatta daha bile yüksek fiyatlar görebiliyoruz.
Hı hı. Ya böyle çeperlerde de çok yok sanki, bilmiyorum hani daha ne kadar şey de.
Evet evet. Yani yirmi binin altına falan pek
Yok zaten herhalde.
çok zor. E, dediğim gibi yirmi beşlere falan ortalamalar bulmuş durumda.
Hı hı. Bu durumlar kiralar arttıracak mı yani?
Yani şu an kirayı arttıracak bir durum yok.
Hı hı.
Yani ne konutun öyle bir fiyat artışı var. E, arzdan dolayı satışların azalmasından dolayı yeni evlerin satılmasının biraz düşük olmasından dolayı olabilir. Ama şu an böyle bugünden yarına böyle bir etkilenecek bir durum yok açıkçası.
Hı hı.
E, ben kira piyasasında artık yine bir dengeye geldiğini düşünüyorum. Hani hatırlıyorsun geçen yıl böyle bir anda bir ayda yüzde elliler, yüzde yüzler oluyordu kira artışlarında görüyorduk.
Hı hı. yüzde yirmi beşten sonra. Evet. Ya çok dengesiz o yüzde yirmi beş dönemi de, hani bir taraftan işte bir şekilde yüzde yirmi beşe riayet etmek isteyen, hani onun uygulamak isteyenler oluyordu ama diğer taraftan da bunu asla kabul etmeyenlerin yüzde yüz zam yaptığını da görüyorduk ya, hani bu garip aynı da, apartman içerisinde yirmi bin lira veriyor gibi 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 örnekler de vardı.
Hı hı. Evet, aynı apartmanda biri üç bin lira kira verirken öbürü yirmi bin liraya oturuyordu. O işte biraz yüzde yirmi beş daha çok zarar verdiği gibi oldu ve bence o yüzde yirmi beş bittikten sonra da o piyasa dengeyi bulmaya başladı.
Artık o iş biraz daha normale döndü gibi mi? Dengelendi gibi mi? Hı hı.
Uzun süre geçti aslında, Temmuz'da bitti.
Evet. Bir sene olacak neredeyse.
E, neredeyse bir sene olacak. Bence artık birkaç aydır o da dengeyi bulmuş durumda ve sağlıklı olan da bu konut fiyatları için de söyledim.
Hı hı hı.
Böyle sürekli artışların olması faydalı değil, kimsenin lehine olan bir şey değil.
Değil.
Orada da ben bir denge olduğunu şu an düşünüyorum.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.